Ben kazandım.
Daha kazanmadın.
Kazandım.
Evet, aferin. Oyuna devam et.
Şurada.
Gel.
Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Pota, tek pota basket oynayacağız. Kızımla birlikte yarışma yapacağız. Beyaz ve yeşil toplar kızımın. Kırmızı ve sarı toplar benim. Kim en çok basket atarsa o kazanıyor. Gel kızım. İlk kızım başlayacak. Sırayla başlayacağız. Bunlar senin. Hadi at. Başla. Oradan at. Bunlar senin. Hadi at.
Olmadı. E, ah. Ah. Ah.
Geri gelenlere tekrar atabiliyoruz. Bu senin.
Bu benim.
Bu senin. Aferin. Aa, basket attım. Aa, attım yine. Aa, sen atamadın. Git topla toplarını. Sanki hile var. Mavi, koyu sarı, pembe ve yeşilleri de aldı. Tamam. Kızım sen iki yeşildi bunlardır bunlar. Tamam hadi yeter yeter onlar yeter. Takviye ediyoruz. Kızımınki erken bitti. Aferin. Aferin kızıma. Bitti mi?
Hayır ben
Daha bitmedi mi? Yarışmayı bıraktık artık oyun oynuyoruz. Kesin ben yenmişimdir de. Değil mi kızım?
Tamam.
Kabul etti. Şimdi normal, normal oyun oynuyoruz. Haydi başla. Yeter kızım, hepsini sen aldın.
Tamam.
Haydi oyna. Ben attım, basket attım. Aa, az kalmıştı. Az kalmıştı. Aferin kızıma. Aferin. Oyna oyna oyna. Aferin. Aferin. Oyna oyna oyna, çok güçlü, aferin. Aferin.
Ayağa kalk kızım, sen niye yerde oynuyorsun? Ayağa kalk oyna hadi. Aferin. Aferin. Aferin.
Ben kazandım.
Daha kazanmadın.
Kazandım.
Evet, aferin. Oyna, devam et.
Kazandım.
Aferin. Aferin.
Kazandım.
Aa, ben kazandım. Aa, ben kazandım. Aa, ben kazandım.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Az kalmış. Daha yeter yeter. Buraya kızım, buraya bak. Buraya. Aferin. Oo, kızım kazandı. Aferin. Tekrar tekrar. Evet. Bizimkiler de bitir. Aa, olmadı. Oo, olmadı. Aferin kızıma. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi normalde yarışma yapacaktık ama sonradan eğlendiğimiz için yarışmayı ortadan kaldırdık. Bütün topları atmaya çalıştık. Siz de bunu evde yapabilirsiniz. Basit. Sadece top ve iki tane sepet gerekiyor. Ve ondan sonra tek bir tek eğlenmenize kalmış her şey. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyoruz. Hadi bay bay de kızım. Bay bay.
Bye bye.